Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah. Meded ya Sadat Ashab-ı Resul. Meded ya Meşayihina Destur ve İnşallah Fazla Hasan Muhammed Hakkani. Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. İnsanların en şanslısı Allah'a inanıp Müslüman olan insandır. En şanslısı da Allah'a karşı gelen. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da eşkaha diyor. Bizim bazı eşkaha, en şakavet sahibi, en şanssız adam demek. En kötü adam demek. Onlar e, şansları e, çok kötü olmuş. Hiçbir e, Allah'ın nimetlerinden faydalanmamışlar. Allah'a karşı gelmişler. Bu insanların her zaman olduğu şey var. Şimdi ahir zaman olduğu vakit o tip insanlar çok günah işliyor. Yani Allah'a, millete karşı bir iş yap, halt yaptığı zannediyor. Kibirlenerek, şey yaparak, göstere göstere günahı işliyor. Utanma yok, arlanma yok, hiçbir şey yok. Bir de e, milleti istiyor ki e, onu beğensinler, onun gibi olsunlar. O e, zaten Allah'ın e, belasını üzerine çekmiş, bela içindedir. Başka bir şey değil, nimet değil, o beladır. O gibi insanlardan uzak durmak lazım. O insanlar kıymetsizdirler, değersizdirler, beş para etmezler. Onlara kıymet verip de onları e, razı edeyim diye Allah'ın e, Mümin kullarını rahatsız etmek bir işe yaramaz. Hem o, bu var şimdi bu ahir zamanda korkarlar insanlar. Bunun şerrini, şerrinden muhafaza olayım diye ona yaltakçılık, yağcılık, her türlü şey yaparlar ki bundan bize zarar gelmesin diye. Sen bu böyle yaptıkça o daha beter olur. Daha kötü olur. Benim vay be, neymişim ben diye e, daha fazla azar. Onun için onun gibi insanlara, Allah'a karşı gelen insanlara hiçbir itibar vermeye gerek yok. Hiçbir değer vermeye gerek yok. Allah'ın dostlarından, Allah'ın dostlarına değer vereceksin. Allah'a karşı gelenlere, onlara şey yapmasan bile onlardan korkma. Onların dilinden de şey, zaten itibarsız o insanlar. Onların değerleri olmadığı için hiçbir fayda gelmez onlardan. İstediğin kadar yap, gene sana zarar gelir. Arap şair demiş, İzâ ekremtel kerîm melektehu ve izâ ekremtel laîme temerreda. İyi insana iyilik yaptın mı ona sana köle olur o insan. Sen sahibin, sahip olursun ona. Kötü insana ne kadar iyilik yapsan o kadar daha kötü olur. Daha beter olur. Onun için e, herkese bu ahir zamanda yaşadığımız zaman e, kötülerden uzak durun. Çünkü onların dünyada da faydası yok. Ahirette de sonları kötüdür. Allah muhafaza etsin. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Çünkü onlar şakavet sahibi, hiçbir zaman iyilik gelmez onlardan. Allah muhafaza etsin. Ümmeti de, bu memleketi de, bütün İslam alemini Allah yardımcımız olsun. Bütün Müslümanlar Allah akıl fikir versin. İyilerine beraber olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.